Oo, ne bakayım dur. Ne acayip duruşun var canım öyle. Ha? Ama o şey yakalamaz seni o uşak.
İyi ya.
<laughs> Serdar var ya, nedir o ismi? Samet. Sülü getirecek seni vallahi.
Bakacağız.
Kamyonu almıyorsun. Ne zaman yiyorsun daha iyi?
Ben inerim pazartesi günü.
İyi pazartesi yani o kamyonların arkasından dolaş ki görmesin seni.
Yok.
Bilmem mi?
Kamyonların arkasında dolaşmayacağım.
Bilmiyorum, o Samet dedi vurup ağzını burnunu kıracağım dedi.
Çok iyi. Görüşeceğiz.
İyi bakalım. Kaç kilo çay sattın bugün?
Zaten boşaydı sana sattım.
Tek beni kazıkladın bugün değil mi?
Tabii. Seni kazıklamadım. Sen beni kazıkladın.
Nasıl?
Ben bu kadar poşeti 5 milyon satayım.
Kime satıyorsun?
Adamlara buralarda geçindi.
Ofçulara mı?
Yok.
Ya?
Çekiciysen çık beni çok.
Oo.
Vururum onu yapıştırırım onu o yerlere.
Kaç yaşındadır? Aklı aga vurucu kurana.
Nereden tanıyorsun onu?
Kaça gideyim?
Nereden tanıyorsun onu?
Kaça gideyim?
Nereden tanıyorsun onu? İsmini nereden biliyorsun?
Yok tanıyorum onu. Kaça gideyim?
Bilmiyorum. Orta bir mi ne?
Ben de orada bire geliyorum. Ula kemiklerini kırarım öyle söyle ona. Geleceğim ben pazartesi.
<laughs> Hiç duymasın bu dediklerini.
Geleceğiz. Geleceğiz, geleceğiz.
Hiç, hiç yerden, kangellerden de çıkarsın ben sana diyeyim.
Geleceğiz. Geleceğiz. Geleceğiz bakarız.
Ne zaman geleceksin?
Orada bire gidin.
Pazartesi günü.
Orada arkaya gidin.
Kamyonu da getir.
Kamyonu niye getireceğim?
Peki kandırırsın o zaman kamyonu getir.
Geleceğiz.
<laughs>
Kamyonu getireceğim. Yumruklarımı getireceğim.
Ulan seni doğru eldirir ya.
Gideceğiz.
Beni.
Seni bilmiyorum da bunu çok fena.
Gideceğiz.
Bu vuruyordu zaten de bu şey kurtardı seni orada.
Ben kavga etmedim ki.
Seni o şey kurtardı yoksa yabancısın işte sen vurursa.
Ben oranın yabancısıyım. Ya ya ya. Nedir ula? Buraya ben vururum ona bir yumrukluk canı var.
<laughs>
Senin de bir yumrukluk canın yok. Var var.
Bu dediklerini duymasın sana.
Söyle onlara hepsini onu.
Samet'e diyeceğim böyle böyle değilseniz. Ne diyeceksiniz bu?
Dur
Abdullah.
Abdullah. Soyadı?
Onay.
Abdullah ona diyeceğim senin için böyle dedi. Nasıl edeceksin onu?
Doğru.
Ha?
Kaldırıp bir yere yere vuracağım. Bir tane daha vuracağım. İçindeki şey de çıkacak orada. Gelecek.
Oo.
Orada bağırıyor.
He. Kuvvetli vurabildi mi o?
Ha.
Kuvvetli vurabildi mi o?
Oy. <laughs>
Ufak uşağı değil mi?
Bak değil.
Yok.
Burada hanginiz vurur?
Bu.
Değil mi? Hepsini vurabilir misin?
Hı.
Hepsini vurabilir misin?
Bu tasak vuramaz.
Ha? Ha bu vurabilir mi?
Hep bunu.
Ha bu?
Vururum tabii.
<laughs>
Sağ bile vurur.
Değil mi?
İstersen bize bu sen de katılalım kavga.
Değil mi?
Biri ayaktan biri kafadan tamam.
<laughs>
Bir tane vurduğu zaman biz yapıyoruz.
Senin kaç tane sığırın var?
Beş.
Senin? Kaç?
10, 10.
10 tane. Bekleyebiliyorsun bundan tane sığırı?
12 lan.
Senin?
Dört.
Senin?
Ben kardeşiz.
Bununla mı? Hiç bu çekmemiş lan, bu çok fetbaz.
Buyurun. Leyla gelin gelin arabası at.
Sen hanginiz kardeşsiniz? Sen hangisinin kardeşin?
Üçümüz.
Ha, senin kardeşin yok değil mi burada?
Çabuk.